Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Aralık, Aralık Çarşamba günü. Açtım fincanınızı ikizler. Evet. Burada bir sırt dayayacağınız bir kişi olacak sizin. Hep sizin bu destek, destekçiniz olacak bu kişi. Büyük sürprizler de yapacak size. Evden çalışmaya başlayacaksınız artık. Çünkü işe gidemiyorsunuz, sizi çaresiz bırakmışlar. Yani ya hastanız var, ya çocuğunuz var, ya bir şeyiniz var. Evden çalışmalarınız sürecek. Hem paranızı kazanacaksınız hem de ilgileneceğiniz kişilerle ilgileneceksiniz. üç dört tane yolunuz var. Kıymet bilecek birileri var artık. Gelen gideni aratırmış. Giden geleni aratırmış derler. Orada sizin kıymetiniz bilinecek. Kaybetmeyi göze alamayan bir kişi var. Sizi kıskançlık krizine sokacak, öyle kazanacak sizi. Yani yüreğiniz durmayacak. O kişiyi başka birilerini gördükçe, hayatına odaklanmış olarak gördükçe e, aslında odaklanmış gibi değil, geri döndürmek için uğraşacak. Kıskançlıkla, kıskandırarak kazanacak. Bir arabayı kafanıza takmışsınız. Biriniz ya arabayı değiştireceksiniz ya da araba alacaksınız yeni yılda. Cebinizdeki paraya göre hareket edeceksiniz. Bembeyaz bir kuğu çıkmış. Çok baş ağrıtan birisi var. Yani olmadık bir şeyler istiyor size. Olmadık zamanda olmadık bir şeyler istiyor. Uzun zamandır görüşmediğiniz kişiyle yüz yüze geleceksiniz. Elinizi vermişsiniz, sanki kolunuzu kaptırmış gibisiniz birilerine. Sırtınızda bir kişinin daha yükü var sizin. Üstünüzde bir kişinin daha yükü var. Yani maddi ya da manevi çekiyorsunuz.
Böyle sanki e, yer ayıttırmadan rezervas- rezervasyonsuz bir yerlere gideceksiniz siz. Öyle bir niyet var. Yılbaşına büyük ihtimal burası. Ani bir gidiş. Gözleriniz şişmiş ağlamaktan bir şey içinize sığdıramamışsınız. Ama sevinciniz çok mutlu, yani sevinciniz büyüyecek. Çok mutlu olacaksınız yılbaşından itibaren. Gerçi bir hafta sonra başlayacak sizin mutluluğunuz ama kimilerinizinki, kimilerinizinki de yılbaşından itibaren başlayacak. Bir horoz çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Biriniz işinizi bırakacaksınız. Resmi iştesiniz ama farklı bir işler daha çok getirisi olduğu için olabilir. Belki de ikinci iş olarak o işi götüreceksiniz ama bir işi bırakıp başka bir işe geçme niyetiniz var. Şu an düşünüyorsunuz. Yeni yılla beraber planlar çok kafanızda. Siz biriniz aşksız yapamazsınız. Parasız yaparsanız aşksız yapamazsınız. Yani burada çok fazla aşka kafanızı yoruyorsunuz ama işi unutmuşsunuz. Sizin işiniz hanenizdeki huzuru da getirecek. Yani çok kazanışlarınız aranızda düzelmeyen şeyleri de düzeltecek, huzursuzlukları. Saygıyı da düzeltecek. Saygısız olan kişi size karşı saygılı davranmaya başlayacak. Elindekini, kolundakini çıkartıp verecek birisi var size. İş kurun diye. Bir bayan yüzü çıktı bu kimse. Elinde kolunda ne varsa ortaya koyacak. Git işini kur sonra ödersin bana diye. Yani size bir fırsat yaratacak aslında orada. Sizin kapınız, iş kapınız açılıyor ondan sonra. İçinizdekileri dökeceksiniz. Önemli olan ne varsa konuşacaksınız. Çiçek geliyor size. Bu özür çiçeği olabilir. Geçmiş olsun çiçeği olabilir. Barış çiçeği olabilir. Bu bayandan da ya da erkekten de gelebilir. Yılbaşında gelecek, üstünde notlu bir çiçek var.
Moral bozukluğundan dolayı kafanızı yastıktan kaldıramıyorsunuz. Dilekleriniz ve isteğiniz olmadığı için şu anki enerjiniz bu. Enerjinizde değişmeler tabii ki olacak. Umutlarınızı kesmeyeceksiniz. Yaşamınızda çok fazla şeyler değişecek aslında. Hayal gibi gördükleriniz önünüze serildikten sonra çılgına döneceksiniz sevinçten. Kimsenin hiçbir şeyine tenezzül etmiyorsunuz ama geçmişte sizi çok kullanmışlar maddi manevi. O tavizleri de kimseye vermeyeceksiniz. Çok böyle başarılı bir işler çıkartacaksınız. Sevinçten çılgına döneceksiniz ama öyle böyle değil. Hayatınız boyunca ilk defa böyle bir şey yaşamış olacaksınız. Normal sevinçlerden bahsetmiyorum. Normal kahkahalardan bahsetmiyorum. Bu bambaşka bir şey olacak. Tepsilerde bir şey dağıtacaksınız siz. Kahve mi dağıtıyorsunuz, yemek mi dağıtıyorsunuz ya da e, birilerini mi ağırlıyorsunuz ya da çocuk mu sevindiriyorsunuz, artık siz düşünün. Her tarafı cıvıl cıvıl görmeye başlayacaksınız. Şu an baktığınız zaman sağa bakıyorsunuz, sola bakıyorsunuz, her yer kupkuru. Mutsuz, bomboş her yer. Ama cıvıl cıvıl görmeye başlayacaksınız etrafınızı. Ertelediğiniz üç tane şey var. Yani maddiyata dayalı. Gidip gelmek mi, yolculuk mu? Ee, bir rahatsızlığınızı mı yaptıramıyorsunuz veya ameliyatınızı mı yaptıramıyorsunuz, esnetiğinizi mi yaptıramıyorsunuz? Önünüzde o engeller de kalkmış olacak. Kendi birçoğunuz kendi hanenize uçacak artık. Bulunduğunuz yerden memnun değilsiniz. Ama satılık, ama kiralık, ama evlenip de gideceksiniz. Haneli, haneleriniz çoğunuzun değişecek. Ama eski bir eve yerleşmeyeceksiniz. Yani burası birazcık daha sıfır gibi gözüküyor. Yeni bina, yeni e, daire veya yeni ev. Dikenli dikenli konuşan, sizin morallerinizi bozan kişiler var. Bunlardan uzak duracaksınız. Bunlar baykuş yüzü çıkmış çünkü dikenli dikenli moralinizi bozuyor ve kendinizi zor toparlıyorsunuz.
Çok ellerinizi açıp dua ediyorsunuz. Allah'ım güç ver bana diye. Maddi güç. İlk önce kendinizi düşünüyorsunuz, sonra kendi kan bağınızdaki kişileri. Yapacağınız çok şey var, hedefler kalbinizde. Her şey gönlünüzce olsun, her şey önünüze serilsin tez zamanda. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.